Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, epeydir ben böyle bir yayın yapmamıştım. Biliyorsunuz Dalaman TV içerisinde Olay Yeri diye bir program formatı var. O format içerisinde bunu yayınlayacağız. Şimdi son günlerde özellikle bu arada bunu söyleyeyim, yani 45 derece falan hava sıcaklığı var. Saat 5.30-6 civarı Dalaman'da. Ne zaman sosyal medyayı açsam Dalaman'da Seyfettin İnce ile ilgili mutlaka bir şikayet, herhangi bir şey oluyor. Herhangi bir söz oluyor. Dedim ki yani şimdi ben aslında çok da eleştiri aldım bu konuda. Yani Seyfettin İnce Caddesi'ndeki gelişmeleri niye yazmıyorsun diye. Ben dedim ki gideyim yani. Ben bununla ilgili yaklaşık 60'a yakın haber yaptım. Yani Dalaman Seyfettin İnce Caddesi ile alakalı 60'a yakın haber yaptım. Ama hala buna rağmen ya Seyfettin İnce'den neden bahsetmiyorsun, Seyfettin İnce'yi niye dile getirmiyorsun diye bazı serzenişler oluyor. Tabii insanlar bunların bazılarını görmemiş olabilir. Bununla ilgili ben bilgilendirme içerikli bir sürü yayın da yaptım. Ama şimdi açıyorum sosyal medyayı, sürekli Seyfettin İnce Caddesi'nde, hatta geçen gün elim bir kaza meydana geldi, ölümlü bir kaza meydana geldi. Bu yolun ilk ölümlü kazasıydı. Ondan sonra biliyorsunuz bunun paralelinde olan işte Şefikoğlu Market'in oradan geçen kültür merkezi ile birleşen yerdeki 3 ya da 4 tane ölümle ilgili de görüntüler de ben yayınlamıştım. Şimdi sizden biz giderken bu Seyfettin İnce'yi konuşuyoruz. Bir yandan da Seyfettin İnce'nin ortamını görüyorsunuz. Bununla ilgili ben müteahhitle de görüştüm. Onun da fikirlerini aldık. Şimdi bu artık kaç ay oldu bu inşaat başlayalı, Seyfettin İnce başlayalı. Ben bu teknik konulara girmek istemiyorum ama şimdi elimizde bir Osman Gürün diye bir facia söz konusu. Bir Osman Gürün var. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün. Şimdi yaklaşık 2022 yılında 80 milyon liraya yakın binalarımızdan asansör boşlukları ve şeylerle alakalı, asansörlerin yerleriyle alakalı dünya kadar para aldılar. Otopark parası aldılar. Yani Dalaman Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne gelirlerden çok önemli katkıda bulundu. Ama buna karşılık Dalaman'a Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı gözle görülür ciddi bir yatırım yok. Yani burada özellikle bunun Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi buranın tamamlanmaması, efendim işte fiyatlarda çok istikrarsızlık var, fiyatlar çok arttı, müteahhit altından kalkamadı gibi söylemleri bir yana bırakıyorum ama yani burada bu Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti çıkmasına rağmen daha da yüksek oy alabilirdi ama Osman Gürün sayesinde yeterli oyu alamadı. Neden? Bunun da tek sebebi özellikle ağırlıklı olarak %80 Seyfettin İnce Caddesi. Şimdi Seyfettin İnce Caddesi ile bu yayınlarımıza başladık.
Osman Gürün geldi, Seyfettin İnce'yi gezdi başlamadan önce. İnşaatlar başladıktan sonra daire başkanını gönderdi. Yani kendi gelmedi. Şimdi bu aslında temel olarak Cumhuriyet Halk Partililerin yani halktan böyle uzak olması, işte görüyorsun son seçimde yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kendi içinde bir yapılanmaya şeye ihtiyacı var. Bu arada şunları göstereyim ben. Yol nasıl daraltılmış görüyorsunuz. Yani güzelim yol rezil hale getirilmiş. Şimdi hangi çağda yaşıyoruz aslında baktığınız zaman yani böyle bir aşağı yukarı burası 800 metre ana arter. Dalaman'ın belki ikinci muhtemel en büyük ikinci Atatürk Caddesi'nden sonra ikinci caddesi olacak. Burada şimdi her türlü hazırlık yapılmış, altyapısı bitmiş. Yani şu yolun tamamlanmaması işte görüyorsunuz. Parkeler burada duruyor. Parkeler duruyor. Yani bu yolların tamamlanmaması. Ya şimdi hangi çağda yaşıyorsun ya? Parasıymış, puluymuş falan, bunlar önemli değil. Yani bundan siyaseten de Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kaybı var. Ama yani bence artık siyasette son kullanma tarihi geçmiş olan Osman Gürün'ün bizim Dalaman'da Cumhuriyet Halk Parti'ye verdiği zararı somut olarak görüyorsunuz. Yani artık bu partinin içerisinde de bir değişime ihtiyaç var. Hani ben genelde yayıncı olarak partilerin iç işlerine çok müdahale etmem ama ya bu ayıptır ya. Hangi çağda yaşıyorsunuz yani? Şimdi şu yolun darlığına bakın yani. Şimdi izleyin, şu yolun darlığına bakın. Hangi durumdayız? Yani bunlar nasıl tamamlanmaz? Bu adamı siz hak edişini mi ödemediniz? Neyini ödemediniz? Bir de şöyle bir dönelim geriye doğru. Şimdi neredeyse yolu yarı yarıya kesmişler. Yolun yarısı yok. Şimdi burada tabii ben bu inşaat süreci başladığında da söylemiştim yani. Seyfettin İnce'deki inşaat süreci başladığında. Dedim ki ben binaların içerisinden, özellikle alt taraftaki iş yerlerinin içerisinden çok dedim insan çıkarırız, çok araba çıkarırız. Burada çok sürat yaparlar diye. Çünkü eski hali biraz yol kötü olduğu için bu kadar sürat yapılamıyordu. Gerçi bizim insanlarımız o yolda bile dehşet bir hızla işte %120 ile gidiyorlardı ama yani hele böyle sıcak asfalt, böyle pırıl pırıl bir yol yapılınca bundan sonra burada birçok trafik hadisesi, adli ve kriminal olayla karşılaşırız düşüncesindeyim. Şimdi yolda gelirken dedim nelerden bahsedeyim Seyfettin İnce'de. Mesela ondan bahsetmeden geçemiyorum. Sayın Şaşmaz zamanında buna sağlı sollu ağaçlar dikilmişti. Ki bu ağaçların bazıları duruyor. Görüyorsunuz sol tarafta bazıları duruyor. Bu ağaçları sağ olsun vatandaşlarımız yukarıda balkonlarını yıkadılar. Ondan sonra evlerindeki pislikleri attılar. Deterjanlı sularla ağaçların bazısı gitti, öldü. Söküldü. Yerine yenisi dikilmedi. Ondan sonra tabii bu yol yapılacak diye buradaki bütün ağaçları da Büyükşehir Belediyesi aldı götürdü. Bir tesisine götürdü. Sonradan bir ağaçlandırma yapılmadı. Yapılır belki ileride. Ama Dediğim gibi yani biz hangi çağda yaşıyoruz ya? Hangi çağda yaşıyoruz? Yani bu yol, bu işkence artık yani yazıktır, günahtır. Yani sen 80 al, 30 ver Dalaman'a. Dalaman'da AK Partili bir belediye var diye mi yapıyorsun bunu? Yani bu kadar nepotizm olmaz ki. Ya Osman Gürün ve etrafındaki şürekanın, Cumhuriyet Halk Partili şürekanın bu mantaliteyi değiştirmesi lazım. Bu bakış açısını değiştirmesi lazım. Yani yazıktır, günahtır. Şimdi burada bir ilçe başkanı var. Çalışıyor, debeleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, işte Millet İttifakı'na oy toplamak için. Ama ben her zaman demişimdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önündeki en büyük engel Cumhuriyet Halk Partisi ve Osman Gürün zihniyetindeki insanlar. Şimdi buraya <coughs> bir iftar yemeği vardı. Osman Gürün geldi, protokol masası yaptırdı. Milletvekili adaylarının tanıtımı vardı, protokol masası yaptırdı. Hatta ben dedim ki ya bu insanların arasına niye girip de oturmuyor diye. Bu arada ben tabii gösteriyorum size yolu da. Yani bunu bakıyorsunuz değil mi? Yolu görüyorsunuz. O zaman dendi ki ya işte halktan birisi gelirse Seyfettin İnce ile ilgili işte bilmem Atatürk Caddesi ile ilgili ya da Muski ile ilgili bir eleştiri yapar diye Osman Gürün halktan kaçtı. Uzaklaştı. Kendine bir protokol masası yaptırdı. Milletvekillerinin arasında. Ve şimdi halktan kaçıyorsan halk da senden kaçar. Önümüzdeki yerel seçimlerde görürüz bunu. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bir vatandaş olarak, bir gazeteci olarak değil. Gazeteci olarak benim şeyim değil. Yani ben iç işlerine müdahale etmem ama bir vatandaş olarak diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi artık Osman Gürün'ü bıraksın, başka bir aday çıkarsın. Herhangi bir sıradan bir insanı çıkarsın. Hakikaten hizmet etmek isteyen, enerjik ve dinamik bir insana ihtiyaç var. Özellikle sosyal demokratlar adına artık bu adamın son kullanma tarihi gelmiştir. Efendim geçen gün dediler ki Osman Gürün aleyhinde hiçbir gazeteci bir şey söyleyemez, yapamaz. Hayır, Osman Gürün çok iyi tanıdığımız, ondan sonra çok iyi diyalog kurduğumuz bir insan. Yani onu kimse eleştiremez, bir şey söyleyemez falan. Aha söylüyoruz işte. Yani şuradaki inşaatı görüyorsunuz. Şekli şemali görüyorsunuz. Bununla ilgili çok eleştiriler var ama bu işler bittikten sonra burada bir yeni bir düzenleme yapılabilir. Hadi ona da eyvallah da. Yani bir şehrin en önemli ikinci arterinin yapılmaması. Yani Osman Gürün gidip de şehirler arası yollarda büyük büyük devasa kendi resmini de içeren reklamlara milyonlarca para harcayacağına şuraları yap kardeşim, şuraları bitir ya. Yani insanlar senden çok büyük şey istemiyorlar. Zaten bu nalet nalet büyükşehir yasası, Sayın Saatçı'nın dediği gibi yani nalet büyükşehir yasası zaten memleketin içine etmiş. Yani sen iktidara geldiğinde 15-20 bin nüfuslarda gezen Dalaman olmuş şimdi Kütük'te 48 ama hayatın içerisinde 100 bin nüfusa kavuşmuş. Her taraf inşaat olmuş. İşte vahim kazanın olduğu noktadayız şu anda. İlk ölümlü kazanın olduğu noktadayız. Görüyorsunuz yan yol bağlantıları. İşte burada parkeler. Yani bunlar böyle duruyor. Bunlarla ne ilgilenen var, ne bakan var. Ha orada da duruyor işte. Maalesef.
Yani bu şeyle ilgili Osman Gürün ve Büyükşehir'in icraatlarıyla alakalı ben daha arka arkaya yayın yapacağım. Artık buradan başladık, buradan bir girdik artık. Bundan sonra 2-3 tane program bununla ilgili yapacağım. Ama böyle beraber gezeceğiz, beraber değerlendireceğiz gelişmeleri. Dediğim gibi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kendi içerisinde bir kafayı değiştirmesi gerekiyor. Anlayış değiştirmesi gerekiyor. Hani bazen Adalet ve Kalkınma Partililerin işte çöp çukur dedikleri şey var işte Büyükşehir Belediyesi ya da CHP'li belediyeler için kullandığı tabir. Yani ben buna çok katılmıyorum ama şimdi baktığınız zaman hakikaten de bir doğruluk payı var yani, görüyorsunuz yani. Şimdi buradaki parkeleri, eski parkeleri aldılar, götürdüler. Onda bir tartışmalar çıktı. Sana lazımdı, bana lazımdı falan. O ayrı bir tartışma konusu. Ama <coughs> yani şu ara yollardaki yaklaşık 40 metre 50 metrelik bağlantı bile bekliyor, görüyorsunuz yani. Bunun bari yapılması lazım. Neyse, bu yayınımıza devam edeceğiz. Osman Gürün ve Dalaman. Osman Gürün ve Dalaman ve Büyükşehir içeriğiyle yayınımıza devam edeceğiz. Hayırlısıyla. Bunu hepsini dile getireceğiz. Ben bu yaz biraz özellikle seçim sonrası süreçte biraz hareketsizleştik. Biraz kendi özel işlerimize daldık. Çok yayın yapmadık ama dediğim gibi sosyal medyayı her açtığımda artık Seyfettin İnce ile ilgili bir şey görünce şimdi ya sen ne biçim gazetecisin, bunları niye dile getirmiyorsun dan kurtarmak için biraz da kendi prestijimiz için bu yayını yaptım. Umarım bahsetmediğim çok fazla bir şey kalmamıştır. İlla ki buranın bir elden geçmesi lazım ve acilen tamamlanması lazım. Vatandaş ve esnaf artık gına gelmiş, eleştirecek yer bulamıyor, çalacak kapı bulamıyor. Esnaf perişan halde. Kiralar yüksek, ondan sonra toz toprak içerisinde, aşırı süratli araçlar, yeşillik kalkmış, ağaç kalmamış, hiçbir şey kalmamış. Buraya bir an önce Osman Gürün'ün yani gider ayak şuraları yapması lazım. Umarım bu anlayış ve kafa değişir. Burası güzel bir cadde olur. Özellikle Atatürk Caddesi ve diğer büyük caddelerin yükünü de biraz almış olur. Ticaret biraz daha genişler, rahatlar. Çünkü burası biliyorsunuz hastane yolu ve sanayi sitesi yolu. Hatta burada kaymakamlığın yolu da var. Yolların gidiş noktası. Seyfettin İnce'deki ilk yayınımız Osman Gürün ve Seyfettin İnce ile ilgili ilk yayınımız bu. Bundan sonra Osman Gürün ve diğer Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Dalaman'daki faaliyetleriyle ilgili de görüşmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.